Gençler, dersimizin konusu kazanım kavrama testi. yedi numaralı testi çözeceğiz. Bilinçli tüketici aritmetiği. bir numaralı sorudan hemen başlayalım çözüme. Evet, bir numaralı soru. Sibel'in oturduğu evin aylık kirası her yıl sonunda yüzde on artmaktadır. Sibel'in bu yıl artışla birlikte aylık kirası yedi yüz yirmi altı T L olduğuna göre iki yıl önceki aylık kirası kaç liradır? Bak, bunu çok net anlamamız gerekiyor. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi bana iki yıl öncesini soruyor. Bak, bir yıl geçti. Bir yıl daha geçti ve şu anki ödediği para, kira parası yedi yüz yirmi altı lira. yedi yüz yirmi altı lira diyor. Ve bu her yıl yüzde on zamlanıyor. Her yıl yüzde on zamlanıyor. Bana neyi soruyor? iki yıl önceki şu kira nedir? Bunu soruyor soru bana, tamam mı? Bunu çeşitli yollardan yapabilirsiniz. Bir tanesi dersin ki bu X olsun. X olsun. E, iki yıl önceki kira gideri diyelim Sibel'in. O zaman dersin ki X çarpı, bakın e, zamlı kira, yani yüzde on zamlı kirası yüz on bölü yüz ile çarpılarak bulundu. Ve şurayı elde ettim aslında ben. Daha sonra bu ifadeyi tekrar yüz on bölü yüz ile çarparak ne elde etmiş oluyorum? Şunu elde etmiş oluyorum. Ya da böyle yavaş yavaş da gidebilirsiniz. Yani dersiniz ki önce hocam ben burayı bulayım. O zaman burayı bulmak için x çarpı yüz on bölü yüz derim. Bunu yedi yüz yirmi altıya eşitlerim. Burayı bulun. Burayı bulduktan sonra aynı işlemi bir kere daha tekrar edebilirim diyebilirsiniz. O da bir yöntemdir. Her defasında problem yaratıyor. Tamam mı? O da bir çözüm yolu. Ama ben tek hamlede çözüyorum. Tek bir hamlede. iki yıl önceki kirasına x dedim. Sonra kademe kademe yüzde on zam yaptım. Tamam. Şimdi bunu çözelim. Bu yedi yüz yirmi altı eşitmiş. yedi yüz yirmi altı. Şimdi sıfırlar gitsin. Şu arada yüzü unutmuşuz. Şu iki sıfır gitsin yukarıdan gitti. Şu on bir ile on birin çarpımı yüz yirmi bir. Değil mi? on birin karesi yüz yirmi bir. Muhtemelen yüz yirmi bir ile yedi yüz yirmi altı e, sadeleşebilecek durumdadır. yedi yüz yirmi altıyı e, yüz yirmi bire böldüğünüzde fazla uzatmayalım, altıdır değil mi? altı. Bu durumda altı defa var. Sadeleştiririz. Şunları sadeleştirdim. Şunları. Buraya altı buldum. E, alt tarafta sadece altı, yüz çarpanı var. yüz ile altıyı çarparsam x değerini altı yüz olarak bulmuş olurum. Tamam.
Yani iki yıl önceki kirası altı yüz liraymış. Bunun sağlamasını da yapabilirsiniz gençler. Tamam mı? yüzde on zam mesela düşünün. Bunun yüzde on zamı sağlamasını yapacak olursak altmış liradır. altı yüz altmış lira elde edersin. Bak sağlamasını yapıyorum. Şurada. altı yüz altmış lira olur. Anlamayan için. Şimdi bu altı yüz altmış liraya bir yüzde onunu bulmaya çalışsan, yani altı yüz altmış liranın yüzde onu nedir? on bölü yüzde çarp. E, o zaman altmış altı lira olur. Bu altmış altı lirayı altı yüz altmış liraya eklersen neyi bulacaksın? yedi yüz yirmi altı lira bulacaksın. Bak sağlaması da yapıldı. Devam edelim. iki numaralı sorudayız. Kiralık ev arayan bir kişinin beğendiği iki evden birincisinin aylık kirası beş yüz T L, aidatı yüz otuz T L ve ikincisinin aylık kirası altı yüz T L, aidatı da yüz T L'dir. üç aylık kira ve aidatın tümünü peşin ödeyecek olan bu kişi ikinci evi seçerse yapacağı ödeme diğer evi seçmesi durumunda, durumuna göre kaç lira fazladır? Dikkat ederseniz ikincisinde bakın yedi yüz lira diyor. Hem aidat hem kira yedi yüz lira. Birincisinde ise altı yüz otuz lira. Aradaki fark ne kadar gençler? yetmiş lira. O zaman her ay için yetmiş lira fazladan fark ediyor. O zaman üç ay dediğine göre üç ile yetmişi çarparak direkt iki yüz on lira fazla öder diyebiliriz. Tamam. üç numaralı sorudayız. Bir kişinin maaşına yapılacak zam için iki farklı seçenek sunulmuş kişiye. Birinci seçenek şu. Birinci seçenek maaşının yüzde onunu zam olarak verecekler. İkinci seçenek ise e, maaşına iki yüz lira zam seçeneği var. Tabii bu kişi birinci seçeneği seçtiği zaman daha karlı olacağına göre diyor. O zaman şöyle bir kurgu yapabiliriz. Diyelim ki maaşı x lira bu kişinin, tamam mı? X lira maaşı var. E, o zaman yüzde on zam alacağına göre bunun zamlı maaşı, bak çok önemli, zamlı maaşı yüz on bölü yüzde çarpılmış hali olur gençler. Bak yüzde on zamlı maaşı, başlangıçtaki maaşı x'ti. O zaman yani şunu yapmıyorum. yüzde onunu bulup tekrar eklemiyorum. Tek hamlede yüzde on zamlı maaşını bulmak için yüz on bölü yüzle çarpıyorum. Bu büyük olmalıdır. Büyük olmalıdır. İkinci seçenek yani x artı iki yüz. İşte bu eşitsizliği çözeceğiz. Nasıl çözebiliriz? Mesela şu sıfırları bir götürelim. Sonra da her iki tarafı on ile çarparak şu onlardan kurtulmaya çalışacağız. Bakın on ile çalışıyorum. Şu ondan kurtulacağız ama bu tarafı da on ile çarpmayı ihmal etmeyin. Peki çarpıyorum. Ne olacak bu taraf? on bir x ama sağ taraf ise on x artı iki bin.
Dikkat ederseniz eğer buradan x değeri iki binden büyük olmalı. Ne diyor soru bana? E, buna göre maaş aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Olabilir diyor. Dolayısıyla iki binden büyük olacağı için tek bir şık var. E şıkkı doğru cevaptır. iki binden büyük tek şıkkımız. Tamam. Devam edelim. dört nolu sorudayız. Bir usta, bir kalfa ve bir çırağın, şöyle yapalım. Bir çırağın çalıştığı bir iş yerinde ustanın günlük ücreti kalfanın günlük ücretinin üç katı, çırağın günlük ücretinin beş katıdır. Yani burada ustanın e, ücreti fazla olduğunu görüyoruz. Ama öyle bir şey yapalım ki tam da sorumuzda istenene göre uysun. Mesela usta, kalfa, çırak, yani büyükten küçüğe doğru şöyle bir dizdim maaş durumuna göre. Şimdi tabi burada çıraktan başlamak lazım. Çırağa ne diyelim ki, değil mi? Yani e, önce mesela şöyle düşünün. Bak şöyle düşünün. üç katı ustanın günlük ücreti kalfanın gün, günlük ücretinin üç katı. Mesela kalfaya x desen usta üç x olur. Ancak işin içine çırağın günlük ücretinin beş katı dediğine göre bunu ne yapın? Değiştirin. Şöyle yapın. Şimdi kal, usta ve kalfa arasında üç kat söz konusu olacak ama burayı, burası da beş katı olacağı için bunu on beş x seçin. Bak bunu on beş x seçin. O zaman üç kat olması için burası beş x olsun. Burası da üç x olsun. O zaman sağlamış oluruz. Tamam mı? Buna göre. Peki e, ne diyor soru devamında? Bu iş yeri bu iş yeri sahibi bir günde çalışanlara iki yüz otuz T L ödediğine göre çırağa günlük kaç lira ödeme yapmıştır? O zaman bunları toplayacağız. Bunları toplayacağız. Neye eşitleyeceğiz? iki yüz otuz liraya eşitleyeceğiz. Buradan zaten yirmi üç x katı yirmi üç x eşittir iki yüz otuzdan x buradan ne çıkıyor? on. Şimdi x on çıkıyorsa cevap on değil tabii. X on çıkıyorsa ne diyorduk? Çırağa günlük. Çırağa üç x lira diyor. O zaman bunu böyle üç ile çarparsak otuz mu oluyor? O zaman aradığımız cevap B şıkkında var. Devam edelim. beş numaralı sorudayız. Bir terzi kumaşların metresine otuz T L ödüyor. Tamam. Makaraların tanesine iki T L ödüyor. Kumaş lastiklerin metresini elli kuruştan satın almaktadır. Terzi iki buçuk metre kumaş. Bakın bir terzi kumaşların metresine otuz T L. iki buçuk metre kumaş. üç makara. Bakın üç kere iki altı. Şöyle yapalım. Şimdi kumaş diyelim. Kumaş. Kumaşa ne kadar verecek? Metresi otuz olduğu için çarpma yapıyorsun. otuz çarpı iki buçuk.
Ne olacaktır? beş bölü ikiden yetmiş beş mi olacak? yetmiş beş T L kumaşa verdi. Şimdi üç makara. Bakın altını çizelim. Makara neredeydi? iki lira. O zaman makaraya da altı lira verecek makaraya. üç kere iki altı. Yani soru zor değil. Sadece dört işlem becerisi. Başka bir şey yok. altı T L dedik. Ve ve demiş ki ve iki metre kumaş lastiği kullanarak bir elbise dikiyor. Dikkat edin bakın. iki met-, iki metre kumaş. Şimdi şurada bir şey vardı değil mi? Kumaş lastiklerin metresini elli kuruştan. He. O zaman iki metre e, kullandığına göre elli kuruşla ikiyi çarparsan bir T L olur. bir T L. O zaman ne yapıyoruz? Elbiseyi doksan T L'ye satan terzi. Şimdi önce bir masraflarını toplayalım. Masraf, masraf, masraf. Şunları bir sarıyla boyayalım. Masrafımız bunlar. E bunları toplarsak seksen iki lira eder. seksen iki lira harcamış. E doksan liraya satmışsa doksandan da seksen ikiyi çıkardığımız anda sekiz lira karı olmuş olur D şıkkı. Tamam. Altı nolu sorudayız gençler. Bahçesinde kayısı ağaçları olan Süleyman Bey bahçenin sürülmesi için beş yüz T L, ilaçlama için altı yüz T L, sulama için üç yüz T L, gübreleme için bin T L ve kayısıların toplanması için işçilere bin iki yüz T L ödemiştir. Yani şunların hepsi birer masraf. Bunları yapmış. Süleyman Bey bahçesinde topladığı beş ton kayısının, beş ton biliyorsunuz beş bin kilogram. Bak kilogramı da üç buçuk T L'den sattığına göre yapmam gereken olay şu. Aradaki farka bakacağım. Kaç lira kar elde etmiştir? Şunu yapacağım. beş binle bir kere üç buçuğu çarpacağım. üç buçuk demek yedi bölü iki demek. Böyle de düşünebilirsiniz. Yani otuz beşin yarısı on yedi buçuk. on yedi buçuk yanına iki sıfır mı? on yedi buçuk yazmadı da. on yedi buçuk yazalım. on yedi buçuk yanına iki sıfır. Şey üç sıfır aslında şöyle olacak. on yedi bin beş yüz. Tamam. on yedi bin beş yüz lira gelir elde etmiş. Ya daha doğrusu sat, satıştan. Şu masrafları toplayacağız tek tek kalem kalem. beş yüz, üç yüz, altı yüz, bin, bin iki yüz. Başka yok herhalde. Şuradan iki bin, şu ikisini toplarsak iki bin iki yüz, iki bin iki yüz, iki bin sekiz yüz, bir sekiz yüz da burada iki bin sekiz yüz, üç bin altı yüz galiba değil mi? üç bin altı yüzü ne yapacağız? Çıkaracağız. üç bin altı yüz çıkar. Gördüğünüz gibi bir şey yok yani. sıfır, sıfır, dokuz, evet, üç, on üç, dokuz yüz var mı? Var. Tamam.
Devam edelim. Peki bakın yedinci sorudayız. K D V'siz satış fiyatı dokuz yüz T L olan buzdolabının yüzde on sekiz K D V dahil satış fiyatı kaç liradır? Ya bunun tutarsınız dokuz yüzün yüzde on sekizini bulursunuz böyle. on sekiz bölü yüz ile çarparsınız. K D V'sini bulursunuz. Sonra dokuz yüz'e eklersiniz. Böyle de yapalım, öyle de yapalım. Mesela bunlar sıfırlar gitti. doksan artı doksan artı yetmiş iki. Yani yüz altmış iki T L eklersin. Nereye eklersin? dokuz yüze eklersin. dokuz yüze eklersin. bin altmış iki lira bulursun. Yani cevap A'dır. Cevap A'dır. Ya da gençler direkt e, neyle çarpmanız gerekir? Bak onu da göstereyim. Çarpma, e, şöyle diyeyim. dokuz yüz çarpı yüz on sekiz bölü yüz ile çarparsınız. Direkt bu şekilde yine A şıkkını bulursunuz. İkisi de doğrudur yani. Tamam mı? sekizinci sorudayız. Araba satışlarında ilk olarak yüzde kırk özel tüketim vergisi ve sonra bu fiyat üzerinden yüzde on sekiz K D V alınmaktadır. Ahmet Bey'in kırk dokuz bin beş yüz altmış T L'ye aldığı bir aracın vergisiz fiyatı kaç liradır? Şimdi şöyle diyelim. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Ee, vergisiz alış fiyatı, vergisiz aracın fiyatı x lira olsun. Ben yüzde kırk özel tüketim vergisiyle ben buna bir fiyat belirliyorum. Bakın vergisi dahil. O zaman yüz kırk bölü yüz ile şu ne olmuş oldu biliyor musunuz mu? Şu parantez içine aldığım kısım yüzde kırk özel tüketim vergisi dahil fiyatı oldu. Bak fiyatı oldu. Daha sonra bu fiyat üzerinden yüzde on sekiz K D V'si alınıyormuş. Ben yüzde on sekiz K D V'li fiyatını bulacağım. Bak şöyle yapacağım. Yüz, yani ayrı ayrı yapmayacağım. yüz on sekiz bölü yüz ile çarparak yüzde on sekiz K D V'li fiyatını da elde etmiş oldum. Ve bu tutar kırk dokuz bin beş yüz altmış liraya eşit. Evet, bu, bunu ben sağlıklı hata yapmadan çözersem sonuca gideceğim. Onu söyleyeyim. Peki nasıl yapacağız? Yani burada işte sıkıntılı bir durum var. Sayılar çok fazla e, yani kolaylıkla sadeleşmiyor. Şimdi sevmediğim durumlar. on dörde bölelim. Önce on dörde bölelim şurada. kırk dokuz bin beş yüz altmış bölü on dört. üç defa olsa kırk iki. yedi yetmiş beş. beş defa olsa tam yetmiş olur.
Tam yetmiş olur. beş, elli altı dört defa olur. Değil mi? yirmi sekiz, elli altı. O zaman şu sıfırı şuraya ekleyeceğiz zaten. Ne oldu? otuz, üç bin beş yüz kırk oldu. Yani şununla şunu sadeleştirdim. üç bin beş yüz kırk elde ettim. Daha sonra da işte ne kaldı? Kalanları bir yazalım. Karıştı işler. Şurası x çarpı yüz on sekiz yukarıda kaldı. Aşağıda ise yüz çarpı bir on var. Eşittir. Şurası üç bin beş yüz kırk şu hale geldi. Sonra yüz on sekize muhtemelen katıdır. Acaba kaç katı? Şöyle bir bakalım. üç, üç katı var mı? Hayır. Evet. üç. Aynen aynen. üç katı var. Şöyle dedim. on sekiz çarpı üç elli dört. O zaman şunu şununla çarp sadeleştirdik. Burası bir oldu. Bura üç oldu. otuz oldu. Ha, o zaman ne kaldı? bin ile aşağısı bin oldu. bin ile üçü çarparsak üç bin elde ederiz. Evet, soruyu bu şekilde çözmüş olduk. Şıklarda üç, üç bin derken ha bir sıfır da burada var. Onu unuttuk. O zaman ne olacak? otuz bin olacak. E şık. Tamam mı gençler? Cevap E şık. Devam edelim. dokuz numaralı sorudayız. Emlakçı sorusu, bakalım ne diyor? Bir emlakçı satış yaptığı evin değeri üzerinden hem satan hem de satın alan kişiden yüzde bir ne alıyor? Komisyon alıyor. Bu emlakçı iki bin dört yüz T L komisyon aldığına göre sattığı evin değeri kaç liradır? O kadar kolay ki. Diyelim ki sattığı evin değeri yüz x olsun. Evin değeri yüz x olsun, tamam mı? Olsun. Evin değeri bu. Ee, şimdi bakın yüzde bir komisyon alıyorsa x lira komisyon alıyor. Demek ki x T L ne yapalım? X T L satıcıdan alsın. Satıcıdan. Yine yüzde bir X T L alıcıdan da aldı. Komisyon. Demek ki bu adam iki x lira aldı. Evin değeri yüz x lira bak. iki x lira aldı. iki x neye eşit? iki bin dört yüz liraya. O zaman tek bir x neye eşit olur? bin iki yüz lira. E o zaman benden yüz x'i istiyor aslında. yüz x evin fiyatı ya. E o zaman yüz ile çarparsam her iki tarafı diyelim şöyle. Bizim evimizin değeri neymiş? bin iki yüz yanına bir iki sıfır yüz yirmi bin. B şıkkında var. Tamam. onuncu sorudayız. Bir mağaza sahibi yüzde yirmi kar ile sattığı bir ürüne yüzde on indirim yaptığında karı yüzde kaç olur? Bakın bu soruda yüzü dahi kullanabilirsiniz. Bakın bırak şeyi artık x, mix falan kurgu olarak yüzü dahi kullanabilirsiniz. Dersiniz ki Şimdi malı yüz lira maliyeti diyelim. Bak maliyeti, maliyeti, malın maliyeti yüz lira olsun. yüz lira olsun. Sen bunu yüzde yirmi karla yüzde yirmi karla yüz yirmi liraya satarsın. Satarsın, tamam mı? Satılıyor hatta. yüz liraya aldın, yüz yirmi liraya satıyorsun yüzde yirmi karla. Şimdi bu ürünü ne yaptın? Satış fiyatı üzerinden yüzde on indirim yaptın. Satış fiyatı üzerinden. O zaman dersin ki ya yüz yirminin yüzde onu nedir? Bir onu bulayım. Bakın. Ne çıktı? on iki lira. Demek ki on iki T L diyelim. Demek ki on iki lira şuradan bir düşür. yüz yirmiden on ikiyi düşür. Sen ne yapıyorsun? Pardon, burayı yanlış yazdım. yüz sekiz liraya satıyor durumuna düştün. Bak başlangıçta başlangıçta yüz liraya mal etmiştin malı. yüz sekiz liraya maliyetin üzerinde yine satıyorsun. Yine karlı satıyorsun ama karın düştü. Ne kadar düştü? yüzde sekiz düştü bakın. yüzde sekiz. Yaptığında karı yüzde kaç olur? Bak şu ikisini düşündüğüm zaman karı kaç oluyor? yüzde sekiz olur. Yani hiç denklem falan kurmana gerek yok. Basitçe bir kurgu yetiyor. on bir numaralı sorudayız. Ha, ne diyor? yüzde elli artı yüzde elli indirim yapan bir mağazadan indirimsiz satış fiyatı yüz seksen T L olan bir çantayı alan Banu kaç lira ödemiştir? Yani ard arda yüzde elli indirim yapıyorsun. Yani yüzde elli demek yarı yarıya demektir. Yani bak, yani sen yüz seksen liralık malı yüzde elli indirim yapacaksın. Bak yüzde elli demek zaten ne anlama geliyor? Şu bir bölü iki anlamına geliyor. Yarısı. doksan lira indirdin. Yani yüz seksenden doksana çıkar doksan. doksana satıyorsun. Yeni satış fiyatın doksan. Sonra tuttun yine doksanın yüzde ellisini buldun. Yani yarısı. yüzde ellisini buldun. kırk beş. kırk beş lira indirim yaptın. kırk beş liraya satıyorsun. O zaman cevap basit. Bakın kırk beş liraya şu an satıyor olman gerekir ürünü. Son sorumuz. Bir doğalgaz şirketi son ödeme tarihi geçen her fatura için ilk ay yüzde beş, sonraki ay ise bu fatura üzerinden. Sonraki ay her, pardon şunu düzgün okuyalım. Sonraki her ay bu fatura üzerinden, burası çok önemli. yüzde beşi aldıktan sonra mı oluyor bakalım? Her fatura için. Ha, bu fatura için diyor. Bak yüzde beşi bul, onun üzerinden değil. Hani araba satışı vardı ya, onun gibi değil yani, onu söyleyeyim. Bu daha şey farklı. Sonraki her ay ise bu fatura üzerinden aylık yüzde iki gecikme bedeli almaktadır. Tamam. üç yüz altmış T L'lik doğalgaz faturası son ödeme tarihinden beş ay sonra ödendiğine göre ne yapacağız? Toplam kaç lira gecikme bedeli ödenmiştir? Bakın önce yüzde beş ilk ay için düşüneceğiz. Yani ben üç yüz altmışın yüzdesini bulacağım. yüzde beşini bulacağım. Bak unutma, yüzdesi bulunurken çarpılır.
Çarptım. otuz altı ile beşi çarpsan yüz seksen. sıfırı da götür on sekiz. Şimdi on sekiz T L fark ödeyecek bu. Fark ödeyecek. Sonra e, yüzde aynı şeyin üç yüz altmışın üç yüz altmışın neyini bul? Yüzde ikisini mi? Nerede o? Yüzde ikisini hesapla. Yani iki bölü yüzle çarp. Evet. E, şunlar gitsin. Sanırım yetmiş iki bölü on ki o da yedi nokta iki olur. Yalnız bundan dikkat edin. E, dört tane daha olacak. Yani sen bu yedi virgül ikiyi bir zahmet dört ile çarp. dört ay buradan değil mi? Şimdi senin e, gecikme bedelin ne olacak? Bak şimdi. Bir on sekiz T L var. İlk aydan. Bir de dört ile yedi virgül ikinin çarpımı. Yani o da yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekiz virgül sıfır sekiz olur. Yani sıfır, yirmi, yirmi sekiz virgül sekiz olur. Öyle diyelim. Bu şekilde olur. Bu toplam ne olur? Yani otuz altı kırk altı virgül sekiz olur. Şıklarda D şıkkında var. Sorular gerçekten kolay sorular gençler. Çok kolay sorular. Evet, dersimiz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Tamam. Şimdi gençler.
İyi günler hocam.